Almanca'da günlük konuşmaya die Umgangssprache adı verilir. Almanca dizi ve filmlerde kursta öğretilenlerin yanı sıra günlük konuşma kalıpları da sıklıkla yer verilir. Bu günlük konuşma kalıplarını bilmek hem dizi ve filmleri daha iyi anlamanıza yardımcı olacak hem de arkadaşlarınızla iletişim kurarken onlarla daha iyi anlaşmanızı sağlayabilecek. Bu videoda sizlere Almanca dizi ve filmlerde sıklıkla karşınıza çıkabilecek ve aynı zamanda günlük hayatta da kullanabileceğiniz 10 kalıptan bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. İlk kalıbımız bir soru. Bu da wieso, wieso kalıbı. Almanca'da neden demenin duruma göre birçok farklı yolu vardır ve bunlardan biri de wieso'dur. Bu Almanca dizi ve filmlerde ve günlük hayatta warum yerine sıklıkla kullanılan bir soru kalıbıdır. İkinci kalıbımız ise alles klar. Alles klar. Bu da Almanca'da tamamdır anlamına gelen bir onaylama kalıbıdır. Aynı zamanda soru şeklinde de sorulabilir fakat bu genelde tonlamayla yapılır. Alles klar şeklinde bunu da sıklıkla duyabilirsiniz. Üçüncüsü ise jein. Jein. Size bir soru soruldu ve cevabı hem evet hem hayır, yani tam olarak da emin değilsiniz. Böyle bir durumda evet ve hayır anlamına gelen ja ve nein kelimelerinin birleşimi olan jein kalıbını kullanabilirsiniz ve bunu Almanca dizi ve filmlerde sıklıkla duyabilirsiniz. Dördüncü kelimemiz ise bescheuert. Bescheuert. Bu da Almanca'da aptal anlamına gelir ve dizi ve filmlerde sıklıkla kullanılır. Aptal mısın şeklinde sorulmak istendiğinde ise bist du bescheuert? Bist du bescheuert şeklinde kullanılır. Eğer dizi ve filmlerde bu kalıpları görürseniz artık anlamlarını biliyorsunuz. Beşinci kelimemiz ise Quatsch. Quatsch. Bu da Almanca'da saçma veya saçmalık anlamına gelen bir kelimedir. Filmlerde genelde sadece Quatsch olarak kullanılır ya da das ist ja Quatsch şeklinde de duyabilirsiniz. Bu da bu saçmalık anlamına gelir. Ama sadece saçmalık denmek istendiğinde de yine kısaltılmış olarak sadece bu kelime de kullanılabilir. Altıncısı ise bir deyim. Bu da halt die Ohren steif. Halt die Ohren steif. Die Ohren steif halten deyimi Almanca'da birebir çevrildiği zaman kulakları dik tutmak anlamına gelir. Fakat bu deyimin anlamı cesaretini kaybetmedir. Yine bu kalıp da Almanca dizi ve filmlerde sıklıkla karşınıza çıkabilir. Yedincisi ise diğerlerine göre birazcık argo olan halt die Fresse.
Halt die Fresse kalıbıdır. Bu da Almanca'da kapa çeneni anlamına gelir. Her zaman olmasa da bu kalıp da Almanca dizi ve filmlerde karşınıza çıkabilir. Sekizincisi ise yine bir deyim. Bu da jemandem auf den Sack gehen. Bu deyim birinin canını sıkmak ya da birinin sinirini bozmak anlamına gelir. Almanca dizi ve filmlerde genellikle Geh mir nicht auf den Sack şeklinde kullanılır. Bu da sinirimi bozma, canımı sıkma anlamlarına gelmektedir. Dokuzuncu kalıbımız ise yine bir öncekine benzeyen bir deyim. Bu da jemandem auf den Keks gehen deyimidir. Bu da Almanca'da birinin sinirini bozmak, birinin sinirine dokunmak anlamlarına gelir ve Almanca dizi ve filmlerde genelde Du gehst mir auf den Keks şeklinde kullanılır. Yani sinirimi bozuyorsun anlamına gelir. 10. kalıbımız ise Du schaffst das. Du schaffst das kalıbıdır. Schaffen fiili Almanca'da birçok anlama gelir. Bu anlamlardan biri de bir şeyi başarıyla tamamlamak, başarmak anlamlarıdır. Du schaffst das ise yapabilirsin, yapacaksın, başaracaksın anlamlarına gelir. Birini cesaretlendirmek istediğinizde ya da onun sınavı ya da bir şeyi başarılı bir şekilde tamamlayacağına inandığınızda bu kalıbı kullanabilirsiniz. Bu videoda sizlerle beraber Almanca günlük hayatta karşınıza çıkabilecek, aynı zamanda da Almanca dizi ve filmlerde sıklıkla kullanılan 10 kalıbı öğrendik. Bu videoda bahsedilen kalıpları ve bunların anlamlarını yazılı bir şekilde web sitemizde bulabilirsiniz. Açıklama bölümünde linkini bırakıyorum. Almanca dizi ve filmlerde karşınıza çıkabilecek 10 kalıp daha öğrenmek istiyorsanız video sonunda bulunan kartı tıklayabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın.